Bilir. Antalya'yı çok iyi tanır. Antalya'da emeği vardır. Antalya'da hizmetleri vardır. Antalya'ya kazandırdığı eserler vardır. Allah ondan razı olsun. Sayın Bakanımızın siyasette geldiği yer tabii bir başarı hikayesinin de neticesidir. Teşkilattaki görevleri, il başkanlıkları, koordinatörlükler, daha sonra milletvekilliği, komisyon başkanlıkları vesaire vesaire, işte böyle içimizden birisi. Siyasetin yetiştirdiği bir adam. Böyle bir makama gelince de Allah'ın izniyle siyasetin taleplerine de, teşkilatlarımızın taleplerine de bütün ekibiyle beraber kayıtsız kalmıyor ve ne desek bizim yanımızda oluyor. Sayın Bakanım, sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık. Evet, bugün burada bir kongre icra ediyoruz. Allah'ın izniyle biz 23 yıldır kongrelerimizi her şartta yaptık. Partimize kapatma davası açıldı, biz kongrelerimizi yaptık. Gezi olayları düzenlendi, biz kongrelerimizi yaptık. Cumhuriyet mitingleri tertip edildi, biz kongrelerimizi yaptık. Çukur olayları oldu, Kobani olayları oldu, elhamdülillah. Biz o şartlarda da kongrelerimizi yaptık. 17-25 Aralık yargı darbe girişimi oldu. Biz kongrelerimizi orada da gerçekleştirdik. 15 Temmuz'da darbe yapıldı. Hamdolsun o şartlara rağmen biz kongrelerimizi yaptık. Bin yılın en büyük pandemisi gerçekleşti. Biz o şartların içerisinde, zorlu şartların içerisinde de kongrelerimizi gerçekleştirdik. Tarihin gördüğü en büyük depremlerden birisini Türkiye yaşadı. 11 il yıkıldı. Biz o şartlarda da kongrelerimizi yaptık. Her türlü zorluğun, fitnenin, ekonomimize saldırıların, partimize saldırıların karşısında biz kongrelerimizi yaptık. Ama nasıl yaptık? Allah'ın izni, milletimizin desteği, sizlerin gayretiyle yaptık. Allah sizlerden razı olsun. Teşkilatlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, içeri girerken bir sevgi seliyle karşılaştınız. Herkes size sarılmak, elinizi sıkmak, sizi kucaklamak, sizi yakından görmek istedi. Biz de ne zaman nereye gitsek, işte Menderes Başkanım burada, Hakan Başkanım burada, İbrahim Ethem Başkanım burada, Rıza Başkanım burada, Kudüs abi burada, Kadın Gençlik Kolları Başkanlarımız burada, Mehmet Çivit kardeşim çok emeği var burada, Hasan Başkanım burada. Biz nereye gitsek hep gülen gözlerle, açık gönüllerle, kucaklamak isteyen ellerle, el sıkmak isteyen gönüllerle karşılaştık. Neden biliyor musunuz? Niye bize bu sevgi seli var? Çünkü biz Recep Tayyip Erdoğan'ın adamlarıyız da ondan.
Merhum Aliye İzzetbegoviç'in çok güzel bir sözü var Sayın Bakanım. Tarihi Allah yazar, bizler sadece nerede duracağımıza karar veririz diyor. İşte bu teşkilatlar, bu arkadaşlar, bu gönüllüler, bu dava erleri Nemrud'un karşısında Hazreti İbrahim'in yanında olanlar gibidir. İşte bu arkadaşlarımız, sizler Firavun'un karşısında Hazreti Musa'nın yanında olanlar gibisiniz. Sizler müşriklerin karşısında Hazreti Peygamber'in yanında duranlar gibisiniz. Sizler yedi düvel üzerine geldiğinde Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olanlardansınız. Allah sizlerden razı olsun. İnsanın kalitesini yakın durduklarıyla uzak oldukları belirliyor. Bugün burada bir kez daha buna şahitlik ediyoruz. Sayın Bakanım, ben buraya Serik'ten geliyorum. Serik'te dün bir afet yaşandı, bir sel baskını, su baskını yaşandı. Ve bu su baskını sonucunda Hürriyet Caddesi'nde ve Atatürk Caddesi'nde esnaflarımızın evlerini, iş yerlerini su bastı. Niye oldu diye gittik baktık. İlçe Başkanımız Ahmet Söker de burada. Dün gece geç saatlerde de kendisi olay yerinde esnaflarımızla birlikteydi. Ona ve teşkilatına da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Niye yapıldı, niye oldu bu sel, niye oluştu diye gittik baktık, yerinde gördük. Mesele şu. Rogarları temizlememişler. Kanalizasyonunu, Kızlar Deresi miydi başkanım? Kız Deresi'ydi. Kız Deresi'ni o zaman Menderes Başkanım ıslah etmişti, temizlemişti, yapmıştı. Büyükşehir Belediyesi'nin görevi olmamasına rağmen devralarak yapmıştı. Dereyi temizlememişler. Kanalları, kanalizasyonları temizlememişler ve o temizlenmeme neticesinde dolunca kanallar, rogarları su basmış, oralar temizlenmeyince esnafın iş yerlerini su basmış. Maalesef bu tabloyu sıkça yaşıyoruz Antalya'da. Ünlü bir Türk büyüğünün bir sözü var. Büyükşehir Belediye Başkanı'na diyor ki, siz bizim yaptığımız hizmetlerin boyasını yapın, badanasını yapın, temizliğini yapın, biz sizden hiçbir şey istemiyoruz diyor. Ama onu bile yapamadılar. Ünlü Türk büyüğü de İbrahim Ethem Taş Başkanımız. Yani onu da söylemiş olayım. Geçtiğimiz sene aynı felaketi yaşadık başkanım. Şurada hemen Kepez'de, Kepez Belediyesi'nin karşısında, oradaki kavşakta bir vatandaşımız vefat etti. Alt geçidi su bastığı için. Böylesine bir rezaleti maalesef Antalya'da yaşıyoruz. Antalya'nın hangi tarafına başımızı çevirsek, efsane başkan Menderes Türel Başkanımızın hizmetleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Allah kendisinden razı olsun.
Çok hizmet yaptı. Bazen ben diyorum yani hizmetlerini saymakla bitiremiyoruz ama bazıları mübarek rakamlarla tescilli. Mesela 32 tane köprülü kavşak yaptı Sayın Başkanım. 32 farzdan aklımıza kalıyor Sayın Bakanım. Yani 32 tane köprülü kavşak yaptık, alt geçit yaptık. Bir tane bile ilave edemediler. Bir tane Sayın Bakanım. Bir tane bile. Yani biz yeni bir şey de istemiyoruz ha. Ulan şu yaptıklarımızı bir çalıştırın ya. Çalıştırın. Yok. Yapmaya geldi mi bunlar yok. Durmaya geldi mi bunlar var. Baraj diyoruz yoklar, barikat diyoruz bunlar varlar. Yürüyün diyoruz yürümezler. Ama yürüyene de geçit vermemek için bu CHP zihniyeti hem Ankara'da hakim, geçen gün mecliste gördük, hem Antalya'da hakim. Hem genelde hakim, hem yerelde hakim. Allah bunların şerrinden milletimizi muhafaza eylesin. Sayın Bakanım, Kepez'deyiz. Kepez iktidarımız döneminde çok büyük bir şehir haline geldi. 3 kat büyüdü. 2002 yılında 250 bin nüfusu vardı Kepez'in. Bugün 700 bin nüfusu var. Tabii çok hizmet ettik Kepez'e ve Kepez'in çevresini biraz önce Hakan Başkanım söyledi. Gerek Menderes Başkanımla gerek Hakan Başkanımla çok değiştirdik. Yani baştan aşağı yeniledik diyebiliriz. 2002 yılında sadece Sema Yazar Sağlık Ocağı vardı Kepez'de. Bugün gururumuz şehir hastanesi başta olmak üzere 15 tane hastane ve sağlık kuruluşu var. 60 tane de aile sağlığı merkezi var. Bunu Kepez'e biz kazandırdık, hükümetimiz kazandırdı. Sayın Bakanım, dile kolay tam 150 tane okul yaptık Kepez'e. 150. Şimdi Muratpaşa'da bu okullar niye yapılamıyor? Niye yapılamıyor? Çünkü mülkiyet sorunlarını en başta Muratpaşa Belediyesi çözmüyor da ondan yapılamıyor. O okullar yapılsın diye o mülkiyet problemleri için bizzat birebir uğraşan, çözen kişi yanınızda oturuyor. Hakan Tütüncü Başkanım, Sayın Bakanım. Allah kendisinden razı olsun. 90 bin gecekondu yıktık. Kepez'de Hakan Başkanım yıktı. Ama bir tanesi televizyona çıkıp da benim gecekondum yıkılıyor demedi. Ya benim halim ne olacak? Ben açıkta kaldım. Benim evim gitti demedi. Bakın bir değil, 100 değil, 1000 değil, 10 bin değil, 20 bin değil. 90 bin gecekondu yıktık ve gülerek davullarla, zurnalarla hak sahiplerine teslim ettik. 80 bin yeni tapu verdik mülkiyetten dolayı. Dile kolay bunlar emek emek, zorlukla, gayretle yapılan işler. 1200 kilometre yeni yol açtık Kepez'de. 1200 kilometre yeni yol.
Yeni yol. Tam 23 tane kütüphane yaptık Sayın Bakanım. 23 tane. Hakan Tütüncü Başkanım en sonunda böyle taçlandırdı Antalya Kütüphanesi ile birlikte. Her mahalleye aşağı yukarı bir kütüphane yapıldı. Gençlerimiz, çocuklarımız 24 saat çalışan o kütüphanelerde gidiyorlar. Hani Z kuşağı falan filan diyorlar diye. Gençlerimize imkan verildiğinde okumaya ne kadar düşkün olduklarını, kitabı nasıl sevdiklerini biz bu kütüphanelerde gördük, buna şahitlik ettik. Ama şimdi şunu duyuyoruz. Bu kütüphaneleri kapatıyorlarmış. Ya kapatıyorlarmış. Diyoruz ya, bunların yapmakta gözü yok. Bunların hizmet etmekte gözü yok. Bunlar bizim yaptığımız hizmetleri muhafaza etse bize yetecek. Kepez'e yetecek, Antalya'ya yetecek. Ama onlara bile bakamıyorlar. Şimdi o kütüphaneleri kapatmaya başlamışlar. İşte insan elindeki nimetin kıymetini kaybettiği zaman anlıyor. Milletimiz de, seçmenlerimiz de, Antalyalılar da Allah'ın izniyle anlayacaklar. Ve bize düşen nedir? Bize düşen yeniden hem Kepez'i hem Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni almak için çalışmaktır. Eğer Rıza Başkanım seçimi kazanmış olsaydı o 23 kütüphaneye eminim ben 23 tane daha ilave edecektim. Keşke bunu yaşamış olsaydı. Hizmetler kaldığı yerden devam edecekti ama maalesef bunları gerçekleştiremedik. 3,5 milyon metrekare yeşil alan kazandırdık Kepez'e. Sayın Bakanım, değerli arkadaşlar, 3,5 milyon metrekare yeşil alan kazandırdık. Çok güzel mesire alanları, gezi yerleri, milletimizin istifade edeceği yerler yaptık. Dokuma alanı, Dokuma Park başlı başına bir merkez. İçinde lokalleriyle, kültür merkezleriyle, efendime söyleyeyim müzeleriyle bir merkez. Şu içinde bulunduğumuz Erdem Beyazıt Kültür Merkezi. Daha önce yoktu Kepez'de. Bunun gibi iki tane yaptık Sayın Bakanım ve Kepez'i aynı zamanda bir kültür şehri haline getirdik. Birçok hizmet var. Hepsini saymaya kalksam belki bu toplantı çok çok uzar, saatlerce sürer. Ama sadece belediyemizin hizmetleri değil, belediyemizle birlikte hükümetimizin yol açarak yaptığı yeni işler, yeni sanayi siteleri, bu yeni sanayi siteleriyle birlikte kazandırdığımız iş merkezleri, kreşler, sosyal tesisler, bunların hepsi Kepez'e gerçekten yeni bir çehre getirdi. İnşallah bu hizmetler önümüzdeki dönem devam edecek, bizimle birlikte devam edecek. Ama daha öncesinde hep birlikte bir görevimiz var. Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında yürüyerek önümüzdeki seçimlerde tekrar kendisini başkan yapacağız.
Şu teşkilatımızdaki iştiyak, bu gayret olduktan sonra sizlerin başımızda yürüyüşünüzle Sayın Bakanım, değerli MKYK üyelerim, başkanlarım, şu güçlü kadro Allah'ın izniyle yeniden Antalya'yı ayağa kaldıracaktır diyorum. Ben teşriflerinizden dolayı kongremize tekraren sizlere teşekkür ediyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Mehmet Çevik Başkanıma ve yönetimine hizmetlerinden, gayretlerinden, çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Önümüzdeki süreçte görev alacak Hasan Demir Başkanımıza ve yönetimine kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Teşkilat Başkanı.